Bu üretkenlikte bence bugün e, sıkıntı zaman zaman yaşadık. Bunda da e, biraz yani devre arası özellikle Torreira, Lucas'a ve e, Gabriel Sara'ya biraz daha öne doğru gitmelerini, daha çok öne doğru gitmelerini istediğimizi söyledik. İkinci yarı biraz daha başında e, daha çok öndeydik. Rakip sahaya daha iyi yerleştik. E, stoperlerimize e, dünkü antrenmanda da onların çıkışları önemli, bunu göstermiştik. Bugün e, maçın içerisinde de özellikle Abdülkerim'in hücuma çıkışları önemliydi. Burada zaman zaman Lemina'yı oyun kurmaya soktuk e, ve bir golü de bu şekilde bulduk. Dediğim gibi daha çok üretebilirdik. E, rakibimiz topu daha çok bize verdi. yüzde altmış beşe yakın e, toplu oynadık. Pozisyon olarak daha şey, daha iyi işler yapabilirdik demin de söylediğim gibi. E, tempoyu yükseltmek istediğimizde yükselttik aslında. Biraz da e, bu daha fazlasını e, daha uzun zamanlarda oyun içerisinde yapabilirdik. Bunu hani e, rakibimiz biraz üstümüze geldi, biraz yaklaştığında tempomuzu hep yükselttik. Genel olarak dediğim gibi e, çok net pozisyonlar e, rakibimize vermedik ama ilk yarı iki tane sayılmayan gol, ikinci yarıda yediğimiz gol e, vardı. Onun dışında e, genel olarak bizim için daha rahat bir maç geçti diyebilirim. Demin onu söyledim zaten. Özellikle iki orta saha oyuncumuzun biraz daha rakibin blokları arasında iç koridor koşuları yapması gerektiğini, bunu devre arası konuştuğumuzda ikinci yarı bunu yap, yaptığımızda demin söyledim zaten. Aslında yani ilk yarıyla olan eksiklik e, Torreira'nın ve Sara'nın çok fazla geriye gelip top almalarıydı. E, bunun yanında e, dediğim gibi bireysel e, üretkenlik performanslarımız e, daha iyi olabilirdi. Oyun yönü değiştirme özellikle beş üç ikiye karşı hani beklerinizin boş olduğunu düşündüğümüzde e, bu oyun yönü değiştirmeleri doğru bir şekilde yapabilirdik. Eren'i zaman zaman e, Yunus'un hareketliliğiyle Eren'i daha çok çizgiye e, zaman zaman yaslayıp oradan Abdülkerim'i hücuma çıkardığımız yerler oldu. Hani golde e, sizin dediğiniz gibi Lemina'nın yön değiştirmesi, Eren'in içeri gitmesi e, ve e, bu şekilde Abdülkerim'in boş kalmasıyla e, bu şekilde bulduk ama biraz da e, yani ilk yarı özellikle kenarlardan yaptığımız ortalarda e, Osimhen'in tek başına ceza sahası içerisinde olması bizim için belki yani en büyük problemlerden biriydi. E, biraz e, Yunus'un gezmesi, demin söylediğim gibi e, Sané'nin çok fazla yan ortalar ceza sahası içine girmemesi, e, Torreira ve yine Sara'nın e, biraz daha yine kaleye uzak oynaması, çok fazla oyun kurmaya katılması orada Osimhen'in çok fazla yalnız kalmasını sağladı. Ama e, dediğim gibi yani oyun içerisinde rakibimizin de e, belli bir bölüme kadar kalemize hiç gelmediğini e, söyleyebilirim. E, buraları çok iyi oynadığımızı söyleyebilirim. E, daha iyisini yapacağız tabii ki. Yani dediğim gibi belli yerlerde istediğimiz zaman tempoyu arttırdık, istediğimiz zaman, istediğimiz zaman düşürdük. Bu tempoyu çok daha fazla artırıp devam etmemiz gerekiyor. Herkes güçlü tabii ki. Şampiyonlar Ligi'ne katılan her takım güçlü olduğu için oraya katılıyor. Burada Kura nasıl olacak, fikstür nasıl olacak? Tabii fikstür de önem kazanıyor. E, fikstür nasıl olacak, içerideki maçlar, dışarıdaki maçlar e, nasıl olacak? Şu ana baktığımızda e, yani genel olarak birinci hafta e, Frankfurt'la oynamamız, deplasmanda oynamamız, yani bu bizim için çok önemli olacak tabii. Yani bu e, deplasmanlar e, hepsi çok kritik maçlar. Yani iç saha performansımız, iç saha baskımız, taraftarla aldığımız, e, rakibe kurduğumuz üstünlük çok önemli. Ama dışarıda da özellikle e, Galatasaray olarak yani dış saha deplasman maçlarında e, daha iyi bir şekilde oynamamız gerekecek. Yani buradan uygun da çok oyuncumuz var. Yani deplasmanda hem içeride hem dışarıda ikisini de oynayabilecek kadromuz var. İki oyunu da oynayabiliyoruz. Belki en büyük gücümüzden biri yani Galatasaray takımının hem geçiş oyununu hem de e, topa sahip olduğu oyunu doğru bir şekilde oynaması. O yüzden yani ben bu anlamda ümidim fazla. Yani Kura'nın da e, tabii ki her kura oynamadan bir şey diyemiyorsunuz. Zor da diyemiyorsunuz, kolay da diyemiyorsunuz. Maçları oynamanız lazım. E, momentum da çok önemli tabii ki. Yani özellikle e, Eylül-Ekim bizim için en kritik, Kasım, yani o bölüm e, dört tane üst üste maç, yani üç ile altıncı maç arası bizim için çok e, kritik bir e, maç e, fikstürü. Yani her maç değerli ama buralara nasıl gireceğiz? Sakatlık sayımız, kadro yapımız, yani bunlar da her takım için çok önemli olacak. Ama ben genel olarak e, yani kuradan dolayı e, mutluyum. E, ümidim çok fazla. İnşallah e, Galatasaray takımı olarak e, bir sonraki tura, e, herkesin amacı bir sonraki tura gitmek. En iyi yerden, bizim için en doğru olacak yerden bir sonraki tura gitmek istiyoruz. Özellikle Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor, buralarda çalışıyorsanız e, başarı çok önemli. E, başarılı olduğunuzda yolunuza devam ediyorsunuz ama e, burada her takımın amacı burada şampiyon olmak. Yani birincilik her zaman başarı oluyor. Bir kere bunun altını e, çizmek gerekiyor. Ben de bir Türk teknik adam olarak özellikle biliyorsunuz son e, on sekiz sezon oldu herhalde Türk teknik adamlar. Belki on yedi sezon veya on sekiz sezondur Türk teknik adamlar e, şampiyonluk ipini göğüslüyor. Bu da benim bir Türk teknik adam olarak e, kazandığım başarılar veya diğer Türk teknik adamların kazandığı başarıların ne kadar önemli, ne kadar değerli olduğunu gösteriyor. Buraya çok fazla da yabancı teknik adamlar geliyor. Hepsi çok kaliteli. Hepsinin tabii ki bir geçmişi var, başarısı var. E, ve her hocaya, her teknik adama, her meslektaşıma saygı duyuyorum. O yüzden çok fazla bu konuyla ilgili bir şey söylemeyeceğim. Ben Galatasaray'ın teknik direktörüyüm. Burada amacım başarılı olmak, Galatasaray'ı yukarıya taşımak. Bu sene de aynısı olacak. Yani rakibin kim olması, rakibin teknik adamının kim olması, devam edip ayrılması aslında beni çok fazla bu anlamda ilgilendirmiyor. Ben biraz kendi işime odaklanıyorum. Ya ikisini çok aynı olduğunu düşünmüyorum. Yani Kerem ve Barış'ın ayrılış şekillerinin, isteklerinin aynı olduğunu düşünmüyorum ama E, tabii çok farklılıklar var ikisinin e, arasında. E, ama yani güncel olarak konuşacağım. Yani Barış üzerinden konuşacağım. E, geçen haftaki açıklamamda da bunu e, söyledim. Aslında Barış'ın amacı, niyetinden biri Galatasaray'a para kazandırıp gitmek. Yani ve e, bunu daha önce de Premier Lig hedefiyle geçen sene istemişti. Bu sene başka bir e, önünde tabii ki e, ne diyeyim, challenge var diyelim. Yani e, hem bize bir e, şey oldu gerçekten. Yani bu transfer dönemi benim için çok zor geçiyor. Yani her hoca için çok geçiyor. Bir de bu tür e, önünüzde dosyalar oldu mu e, daha da zor oluyor. Yani hem takımı yöneteceksiniz hem bu oyuncuları yöneteceksiniz. O yüzden e, hep söyledim. Yani Barış'ın aslında son haftadan çok üç dört haftadır Barış'a olan bir ilgi vardı. Ligin ilk maçında, ilk iki maçında Barış oynadığında yine burada Osimhen'in ve Icardi'nin olmadığı, Icardi'nin tam hazır olmadığı, Osimhen'in olmadığı senaryoda Barış'ın iyi niyetli bir şekilde takıma hizmet ettiğini ve o takımın galibiyetlerinde rol aldığını önemli bir şekilde belirtmem gerekiyor. Yani burada hiçbir şekilde kötü niyeti olmadığını altını çizmem gerekiyor. Onun yanında bizim oyuncumuz e, bu konuyla ilgili başkanımız, kulübümüz, yöneticilerimiz eğer satma ile ilgili bir e, karar alırsa tabii ki buna hepimiz saygı duyacağız. Ama e, burada kalırsa da e, yine geçen hafta da söyledim, e, en doğru şekilde onu burada e, aramıza alıp, bağrımıza basıp ona sahip çıkmaya çalışacağız. E, bunun tabii ki futbolda e, yani oyuncular ayrılmak istedim biraz daha farklı oluyor. Yani kulüp oyuncuyu göndermek istedim farklı bir şey oluyor. Oyuncular ayrılmak istedim bunun e, farklı bir şey oluyor. Bu daha çok tepki görüyor. Yani altını belki çizeceğimiz şeylerden e, biri de bu. O yüzden e, burada oyuncuların, genç oyuncuların özellikle kafası karışabiliyor. Hatalar yapabiliyorlar. Bu hataları da en doğru şekilde yönetmemiz gerekiyor. Ee, önemli oyuncular, önemli değerler. Ee, tabii ki burada milli takım yanı da var. Yani önümüzdeki hafta bir milli maç var. Yani Barış'ın orada e, buradaki performansıyla, yüksek performansıyla gidip e, İspanya, e, Gürcistan maçlarında oynamasıyla e, şu andaki durumda gidip oynaması arasında çok büyük fark var. O yüzden e, ben birincisi yardımcı olmaya e, çalışıyorum. E, ona destek olmaya, bir yandan da takımın e, bundan etkilenmemesini e, istiyorum. Ama e, birkaç gün içerisinde bu sorun e, çözülecek diye de e, düşünüyorum. Burada başkanımız En doğru kararı Barış'la ilgili verecektir. Barış'ın da özellikle Galatasaray'ın ona verdiği hizmet, onu buralara getirmesi çok önemli. O da Galatasaray'a çok büyük bir şey verdi. Geldiği dört sene içerisinde kazandığı kupalarla e, nerede oyna dersek orada oynadı. Yani Barış hep fedakarlık yaptı. E, gerçekten bu anlamda e, Barış'ı da çok hızlı bir şekilde e, üstüne çizmek, ona e, karşı e, yani hat, çok fazla üzerine gitmeyi de doğru olduğunu düşünmüyorum. Ama bu konuda herkes hassas. Taraftarımız özellikle çok hassas. Çünkü e, ailelerinden biri olarak görüyorlar. İnanılmaz bir şekilde evlerin içerisine sokuyorlar. Belki çok fazla görüyoruz, çocukların isimlerini onlara veriyorlar. E, bu oyuncuların da e, Galatasaray'ı aynı şekilde e, hep içerisinde olmasını, hep Galatasaray oyuncusu olmasını e, çok fazla istiyorlar. Bu da e, işin bir başka tarafı. Çünkü futbol böyle bir şey. Yani Galatasaray böyle bir şey. Galatasaray sevgisi böyle bir şey. O yüzden yani Barış'ın Galatasaray sevgisinden bence kimse şüphe duymasın. Ama e, burada insani kararlar, hatalar, yanlışlar, her şey olabiliyor. E, burada da e, dediğim gibi bu süreci en doğru şekilde önümüzdeki günlerde yönetip e, yolumuza elimizdeki kadroyla devam etmemiz gerekiyor. Demin de söylediğim gibi benim için de çok zor. Yani birincisi çok önemli bir oyuncunuz e, oynatamıyorsunuz. E, ikincisi bu süreçte herkes etkileniyor. Yani özellikle oyuncunun etkilenmesi, kulüp tarafının ne yapacağını bilememesi zaman zaman. Çünkü transferin de sonuna geldik. Yani burada e, yerli oyuncu da çok önemli bizim için biliyorsunuz. Yani bunun hepsinin içerisinde bir iki gün içerisinde bence en doğru şekilde kararlarımızı vereceğiz. Evet, e, Güney'in performansı hep söyledik. Geçen seneyi de iyi bir şekilde bitirdi. Geçen sene de oynadığı maçlarda hep e, gerçekten hep iyi oynadı, çok iyi oynadı. E, ona sıra geldiğinde hep bekledi doğru bir şekilde. Yani sadece sahaya çıktığında değil, saha dışında da Galatasaray'a e, takımına her zaman bu anlamda e, destek oldu. İçerideki e, tecrübesiyle takımı yönetmeye çalıştı. Kendi içerisinde de oyunculara, genç oyunculara özellikle çok büyük katkıları var. O yüzden oyun, oynadığı bu dönem içerisinde de ben çok iyi oynadığını söyleyebilirim. Bugün de iyi oynadı. Yani tabii ki bir tane oyun kurarken kaptırdığımız top var ama bu e, biz istiyoruz tabii ki bu oyun kurmasını. Yani geriden pasla başlamayı biz istiyoruz. Bu tür hatalar olacak ama e, kurtardıklarıyla e, arasına baktığımızda ben önce çok önemli bir performans sergilediğini söyleyebilirim.
Onun dışında yani iki üç tane e, alternatifimiz var. E, bunlarla ilgili görüşmeler sürüyor. Yani maçta olduğum için güncel olarak ne oluyor şu anda e, bilemedim. E, bu gece biraz yine bizim için uzun geçecek. Bu anlamda biraz gidip çalışacağız. E, çok da süre kalmadı dediğiniz gibi Avrupa listesi için. E, burada da yani bir kaleci e, kesinlikle kadromuza katacağız ama şu an e, ne durumdayız, e, kimle e, son durumumuz ne? Yani bugün, yarın, öbür gün hangisi bitecek tam olarak bir şey söyleyemiyorum ama yani kesinlikle bir kalecinin e, katılacağını söyleyebilirim.
Teşekkür ediyoruz herkese. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.